3x eksi 5 üzeri 5 çarpı eksi 2x artı 1'in kübü. Bu fonksiyonun türevinin nasıl alındığını göreceğiz. Burada neyden faydalanacağım? Önce şunu bir aşağıya yazayım. 3x eksi 5 üzeri 5 çarpı eksi 2x artı 1 üzeri 3. Bakın x üzeri n tipi fonksiyonların türevi neydi? N çarpı x üzeri n eksi 1'di. Bundan faydalanacağız. Bu bir. İkincisi çarpmanın türevinden faydalanacağım. F çarpı g gibi, f ve g iki fonksiyon. Bunların çarpımlarının türevi şu şekildedir. F'in türevi g artı g'nin türevi çarpı f. Şimdi burada dikkat ederseniz f fonksiyonu şu, g fonksiyonu da bu. Şimdi bu bir dikkat etmeniz gereken husus. İkinci hususta 3x eksi 5 üzeri 5 var burada. Burada yani x üzeri 5 gibi bir durum var. Ona göre türev alacağız. Şimdi 3x eksi 5 üzeri 3x eksi 5 üzeri 5. Bunun türevi şöyle yazalım. 3x eksi 5 üzeri 5. Bunun türevi çarpı ikinci fonksiyonumuz aynen kalacak. Eksi 2x artı 1'in küpü. Artı ikinci fonksiyonun türevi yani eksi 2x artı 1'in küpü. Bu fonksiyonun türevi çarpı birinci fonksiyon. O da 3x eksi 5 üzeri 5. Şimdi bunun türevi ne olur? Değil mi? 5 başa çarpım olarak gelir. X üzeri n'in türevinde neydi? N başa gelirdi ve üstümüz 1 azalırdı. Burada 5 başa gelecek çarpım şeklinde. Sonra 3x eksi 5 üzeri şu 5'ten 1 çıkartıyorum. Üstten 1 çıkartıyorum. Çarpı diyorum. İç kısmın türevi yani 3x eksi 5'in türevi. 3x eksi 5'in türevi. Sonra çarpı şu var. Eksi 2x artı 1'in küpü. Çarpı eksi 2x artı 1'in küpü. Sonra artı diyelim. Onu farklı renkte yapayım. Artı. Sonraki kısım bu. Değil mi? 2x, eksi 2x artı 1'in küpünün türevini nasıl alırım? 3 başa çarpma olarak gelir. 3 çarpı eksi 2x artı 1 üssümüz 3'tü ya. 3'ten 1 çıkartıyorum 2. Üssü buraya yazıyor. Çarpı iç kısmın türevini yazmam lazım. Yani eksi 2x artı 1'in türevi. Sonrasında ne var? Çarpı 3x eksi 5 üzeri 5.
3x eksi 5 üzeri 5. Tabii bu bu şekilde kalmayacak. Ne olacak şimdi? 5, 3x eksi 5 üzeri 4. Yazalım onu. 5 çarpı 3x eksi 5. Üstümüz 5 eksi 1'di. O 4 oldu. Çarpı. Şimdi bakın. 3x eksi 5'in türevini alacağım değil mi? 3x eksi 5'in türevi nedir? 3x'in türevi 3'tür. Eksi 5'in türevi 0. Dolayısıyla bu kısmın türevi 3 olacak. Çarpı 3 diyorum. Sonra çarpı eksi 2x artı 1'in küpü. Eksi 2x artı 1'in küpü. Artı diyorum. Şu kısmı yazacağım. 3 var. Çarpı eksi 2x artı 1'in karesi. Bunu aynen yazdım. Sonra eksi 2x artı 1'in türevi var. Bakın eksi 2x artı 1'in türevi ne olur? Eksi 2x'in türevi eksi 2. 1'in türevi 0. Dolayısıyla şu ifadenin türevi eksi 2 olacak. Çarpı diyorum. Eksi 2 çarpı sonra 3x eksi 5 üzeri 5. Onu da aynen yazıyorum. 3x eksi 5 üzeri 5. Şimdi tekrar düzenleyelim. Burada 5 var ve 3 var. 5 ile 3'ün çarpımı 15. Onu yazalım. 15. Aa, güzel yazayım onu. 15 çarpı 3x eksi 5 üzeri 4 var. Eksi 2x artı 1'in küpü var. Bunları ayrı ayrı yazalım. 3x eksi 5 üzeri 4 çarpı eksi 2x artı 1'in küpü. Artı diyorum. Artı 3 var. Eksi 2 var. Artı 3 ile eksi 2'nin çarpımı eksi 6 olur. Onu o zaman eksi 6 olarak yazacağım. Eksi 6 çarpı bakın eksi 2x artı 1'in karesi var. Eksi 2x artı 1'in karesi çarpı ne kaldı geriye? 3x eksi 5 üzeri 5. 3x eksi 5 üzeri 5. Evet. Fonksiyonumuzun türevi şu şekilde olur. Bu.